Bugün iftar menümüzde yaprak sarması yapacağım. Yaprağın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Harika. Denizli'nin yaprağı bu. Meşhurmuş bu arada Denizli'nin yaprağı. Çok güzel, incecik. Yanında Antep'in kuru dolması, patlıcanı ve biberini yapacağım. Burada yine nohut haşlıyorum. Difrize atmak için. Sarmanın yanına düşünüyorum. Tarhana çıkardım. Tarhana çorbası mı yapsam, yuvarlama mı yapsam diye. Burada soğanım, sarımsağım var. Onları doğrayıp sarmamı sarmaya başlıyorum. Bugün yine sizlerle vloglayacağım.
Yapayım, sarma yapayım mı?
Şunları toplayayım. Masayı salalım.
Ver, sen de çekiyorsun.
Gel şunu hızlandır hele. Sarmalarımı sardım ben. Şimdi tencereye dizeceğim. İftara daha 2 saat var. Evet, bakalım dolmamız, sarmamız ne durumda? İftara yarım saat var bu arada. Dolmamızın da 15 dakikası var. Taşını kaldıralım.
Burada tarhanam pişiyor arkadaşlar. Tarhanayla eti pişirdim ben. Yuvarlama yapacağım demiştim. Şöyle göstereyim. Yuvarlamam çok azmış. O yüzden bir ilk yapıyorum. Yuvarlamanın içine tarhana katıyorum. Bakalım nasıl olacak. Değişik bir şey olacak. Biraz nohut koyacağım. Eti, tarhanayı, nohutu pişirip sonra yuvarlamama atacağım ve daha sonra yoğurt kaynatıp koyacağım ben bu yemeğe. Yoğurdumu kaynatıp yuvarlamamın içine katıyorum ben. Çocukların güzelliğine bakar mısınız? Minicik, hiç kesmeden yiyebilirsiniz. Ama ben ikiye keseceğim.
Geliyorum.
Sarmalarımız itina ile pişti ve yememizi bekliyor. Ezanı bekliyor daha doğrusu.
Konuşmayı unuttuk.
<laughs> Aynen, konuşmayı unuttuk oruçlukta.
Burada da yuvarlamamız var.
Tarhanalı yuvarlama. <laughs> Bu çocuklar neden bu kadar solmuşlar? Acaba neden? Hanginiz acıktınız?
Ben çok susadım. İkimiz de derken kendimiz Ben susadım.
<laughs> Bunlar böyle ezan okunsa da şu yemeklerden yemek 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 yesek diye. <laughs> Gördüğünüz gibi daha masa toplanırken, burada daha bulaşıklar dururken benim güzel kızım Aynur hemen kahveyi koymuş ocağa. Hiç de taşırmadan kahve pişirmeyi beceremez. Bakayım bu sefer nasıl yapacağım.
Annem bana dedi. Kahveyi kendi taşırdı.
Ama ne yapayım ya? Bu cezve daha hala kaynıyor. <laughs> Şu hale.
Şam tatlımız fırına girmeye hazır arkadaşlar. Piştikten sonra sizinle paylaşacağım. Ben burada ballı badem hamuru yoğurdum arkadaşlar. Biliyorsunuz kızım Deniz de yapmıştı. Ben çok beğendim. Eve geldim. Ev ahalisi de istedi benden. İnşallah aynısını tutturacağım. Dur bakayım. Yedikten sonra sizinle paylaşacağım nasıl olduğunu.
Anne ben vermem.
Ballı bademlerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunlara şekil veriyorum. Şöyle bıçakla.
Anne bu nasıl kızarmış?
Hepsini böyle yapıp fırına sürüyorum. Burada şam tatlımız güzelce kızarırken gayet güzel kızarmış. Şerbetimiz kaynıyor. İkisini de sıcak dökeceğim ben. Şam tatlımız gördüğünüz gibi lale gibi kızardılar arkadaşlar. Şerbetim kaynar bir vaziyette aktarıyorum. Arkadaşlar karantinada gördüğünüz gibi buradan başlıyorum. Her yer çamaşırla dolu. Çünkü neden? Yazlık kışlık ayırtma zamanı. Herkes odasında yazlığını kışlığını ayırtıyor. Evdeyken tavsiye ediyorum.